Merhaba. Sayılar hayatımızın her yerindeler, değil mi? Ama acaba sadece matematiksel araçlar mı yoksa çok daha derin kültürel anlamlar mı taşıyorlar?
Kesinlikle ikincisi.
Bugün işte Annemarie Schimmel'ın Sayıların Gizemi kitabından yola çıkarak rakamların ardındaki o sembolik dünyayı biraz aralayalım diyoruz.
Evet. Tarih boyunca farklı medeniyetler sayılara nasıl bakmış, ne anlamlar yüklemiş, Babil'den Maya'ya, Mısır'dan İslam dünyasına uzanan ilginç bir yolculuk olacak bu.
Harika. O zaman hemen başlayalım mı? Sayılar nasıl ortaya çıktı? Yani en başından beri var mıydı bu sistemler?
Şöyle diyelim, ihtiyaçtan doğmuş aslında. En basitinden çetele tutmak. Sonra Mısır'da o gördüğümüz hiyeroglifler, resim yazılar.
Hı hı.
Bir de tabii harflerin sayı değeri kazandığı sistemler var. İbrani alfabesi, Arap alfabesi gibi.
Evet, ebced hesabı falan oradan geliyor sanırım.
Aynen öyle. Mesela Mezopotamya'dan bize miras kalan bazı şeyler var ki bugün bile kullanıyoruz. Yebi sayısının kutsallığı fikri mesela ya da 60 tabanlı sayı sistemi.
Saatler, açılar hep 60 değil mi?
Tabii, zamanı ölçerken, daireyi bölerken hep karşımıza çıkıyor. Onlar için gökyüzünü anlamlandırmada çok önemliymiş. Bir de Mayalar var tabii. Onların o inanılmaz astronomik hesapları.
Gerçekten etkileyici. Peki ya sıfır? O ne zaman ve nasıl dahil oldu?
İşte o matematiğin seyrini değiştiren şey. Hint sayı sistemiyle birlikte geliyor sıfır. Ve özellikle Harezmi gibi İslam alimleri sayesinde dünyaya yayılıyor.
Harezmi, algoritmanın isim babası.
Aynen. Onun çalışmaları ve sıfır kavramının ki Arapça sıfır yani boşluk kelimesinden geliyor, batıya geçişi modern matematiğin temelini attı diyebiliriz. Sıfırsız olmazdı.
Çok net. Peki bu tarihsel temelden sonra biraz da o sembolik anlamlara bakalım mı? Birle başlayalım isterseniz. Teklik, başlangıç.
Tanrısal birlik. Bu çok yaygın bir tema. Sadece bildiğimiz tek tanrılı dinlerde değil. Schimmel, Mısır'da 4. Amenhotep yani Akhenaton'un tek tanrılı Aton kültüne kadar götürüyor bu bir vurgusunu.
Yani evrensel bir arayış gibi mutlak başlangıç, bölünmezlik.
Kesinlikle.
Peki bir buysa iki ne ifade ediyor? Tam tersi mi? İkilik, ayrılık.
Evet, iki genelde bir bölünmeyi, karşıtlığı çağrıştırıyor. Hatta Almanca'da şüphe anlamına gelen Zweifel kelimesinin kökeninde iki, zwei olması da ilginç değil mi?
Aa evet.
Ama bu sadece olumsuz değil. Şey gibi düşünün, yin ve yang. Evrenin dengesi için gerekli bir kutupsallık. Yaratılışın ilk adımı belki de.
Mevlana'nın bir benzetmesi vardı sanırım.
Çok güzel bir benzetme o. Tanrımın kün yani ol emrini, biri aktif eril, diğeri pasif dişil iki iplikten oluşan bir ipliğe benzetiyor. Yaratıcı ikilik yani.
Anladım. O zaman 3 sayısı bu ikiliği aşıp bir denge mi kuruyor?
Tam üstüne bastınız.
3, o ikiliğin çatışmasını aşan bir sentez. Hani geometride üçgen en stabil şekildir ya.
Evet, doğru.
Aristoteles bile üçü başlangıcı, ortası ve sonu olan ilk gerçek bütün olarak tanımlamış. Babil'den Hristiyanlıktaki teslise, masallardaki o üç dilek, üç kardeş motifine kadar hep bir tamamlama, bir denge var.
Çok yaygın gerçekten. Peki 7, bu sayı neden bu kadar gizemli ve kutsal kabul ediliyor?
Ah, 7. Belki de en evrenseli. Kökeni çok eski. Babillilerin görebildiği 7 gezegen, haftanın 7 günü, müziğin 7 notası.
Hı hı.
İslam geleneğindeki 7 kat gök, 7 cehennem, hep bir düzen, bir tamamlanmışlık fikri var temelinde. Hatta bazı düşünürler insan hayatını yedili dönemlere ayırmış. Filo, İbn Tufeyl gibi.
Mitras gizemlerindeki 7 kapı da mı bununla ilgili?
Aynen, ruhun yükselişindeki aşamalar. Hep bir döngü ve kemale erme anlamı taşıyor.
Gelelim 13'e. Batı'da ciddi bir uğursuz 13 korkusu var. Triskaidekafobia diye adı bile var. Neden peki?
Bu ilginç bir kültürel kodlama gerçekten. Genelde son akşam yemeğindeki 13. kişi yani ihanet eden Yahuda'ya bağlanıyor veya İskandinav mitolojisindeki Loki hikayesine.
O da 13. davetsiz misafirdi, değil mi?
Evet, düzeni bozan kişi. Saat 13'ü vurdu demek de hani beklenmedik kötü bir şey oldu anlamında kullanılıyor. Normalin dışına çıkmak gibi.
Ama bu korku evrensel değil anladığım kadarıyla.
Hiç değil. İşte Schimmel'in de vurguladığı nokta bu. Tamamen kültürel. Mesela ay takvimini kullananlarda bir yılda yaklaşık 13 ay döngüsü var, bu doğal. Mayalar için 13 çok önemli. Kutsal bir sayıydı, takvimlerinin temeliydi.
Yani uğursuzluk algısı sonradan yüklenmiş bir anlam.
Aynen öyle. Kültürel bir yorum sadece.
Son olarak 40 sayısına bakalım. Dini metinlerde çok sık geçiyor. Tufan 40 gün, Musa Sina'da 40 gün, İsa çölde 40 gün. Hep bir hazırlık, bir sınav süresi gibi.
Tam olarak bu. 40, bir hazırlık, bir arınma, sınanma ve en sonunda bir tamamlanma, bir dönüşüm süresini simgeliyor genelde.
Tasavvuftaki çile de buradan mı geliyor? 40 günlük inziva.
Evet, amacı o zaten. Nefsi terbiye edip olgunlaşmak. Türk kültüründe de çok yaygın. Kırklar Meclisi, 40 gün 40 gece düğünler, yaslar.
Hı hı.
Hatta Almanya'da bazı yerlerde 40 yaş Schwabenalter yani gerçek olgunluk yaşı kabul ediliyor. Önemli bir eşik yani birçok kültür için.
Vay canına, gerçekten de sayılar sadece hesap kitap değilmiş. Bu kısacık sohbet bile ne kadar derin anlamlar barındırdığını gösterdi.
Kesinlikle. Yani sayılar sadece miktarları değil, bizim kültürel kodlarımızı, inançlarımızı, dünyayı nasıl algıladığımızı yansıtan semboller haline gelmişler.
Adeta gizli bir dil gibi.
Evet, evreni ve kendimizi anlamlandırmada kullandığımız bir dil.
Bu keyifli keşif, Annemarie Schimmel'in de işaret ettiği gibi sayıların o gizemli dünyasına sadece küçük bir pencere açmış oldu aslında. Peki sizin için, dinleyenler için özel bir anlamı olan bir sayı var mı acaba? Size farklı şeyler fısıldayan.
Hı hı.
Belki de bu sohbetten sonra etrafınızdaki sayılara, işte mimaride, sanatta, günlük hayattaki o kalıplara biraz daha farklı bir gözle bakarsınız. Kim bilir, kendi sayı gizemlerinizi keşfedersiniz belki de.